Merhaba arkadaşlar, aşılar işe yaradı, vaka sayısı sıfıra indi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İsrail'de salgının başından bu yana ilk kez ülke genelinde içinde yeni koronavirüs vakasına rastlanmadı. Ülkede son 24 saatte 4 yeni vaka tespit edildi. Bunların tamamının ise yurt dışından gelen kişiler olduğu kaydedildi. İsrail yeni tip koronavirüs de vakası ile görülmeye başlandığı günden bu yana ilk kez ülke içinde günlük yeni vakaya rastlanmadığı bildirildi. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada son 24 saatte yapılan testlerde sadece 4 tane pozitif çıktığı belirtildi ve bunların ise yurt dışından gelen insanlardan kaynaklandığı açıklandı. Testleri pozitif çıkan bu 4 kişinin yurt dışından geldiklerini işaret edilen açıklamada salgının başladığı Şubat 2021'den bu yana ilk kez ülke içinde yeni vakaya rastlanmadığı ifade edildi. En çok aşı yapan ülke arasında yaklaşık 9.3 milyon nüfusa sahip İsrail, nüfusuna oranla dünyada en fazla koronavirüs aşısı yapılan ülke konumunda bulunuyor. Aşılama sayesinde salgını kontrol altına almayı başaran ve Şubat ayından bu yana koronavirüs önlemlerinin gevşetilmesini başlandığı İsrail'de 19 Nisan'da açık alanlarda maske takma zorunluluğu kaldırılmıştı. Ve bu şekilde de çok ciddi düşüşler yaşandı İsrail'de. Neredeyse onlarda hayat normale bile döndü diyebiliriz. Bunu da belirtelim ki darısı ülkemizin başına, umarız ülkemizde de aşılamanın hızlanmasıyla en kısa sürede normale döneriz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olursunuz. Son dakika tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizin düşüncelerinizi de yorumlarda görmeyi istiyoruz. Düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız.